Parmabet YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Cosmic Cash. Oyunda bütün semboller soldan sağa doğru en sol makaradan başlayacak şekilde bitişik makaralarıyla ödeme yaparlar. Bu görmüş olduğunuz wild sembolüdür ve scatter ve para sembolü dışındaki tüm sembollerin yerine geçer. Wild sembolü temel oyundaki tüm makaralarda ve free spin özelliğinde görünür. Bu ise scatter sembolüdür. Temel oyundaki tüm makaralarda ve free spin özelliğinde görünür. beş scatter sembolü yüz x bahis öder. dört x scatter sembolü on x, üç scatter sembolü ise iki x bahis öder. Bu görmüş olduğunuz para sembolü. Tüm makaralarda görünebilir. Her spinde her para sembolü önceden tanımlanmış bir setten toplam yüz x bahise kadar rastgele bir değer kazanır. Cosmic Respin özelliği ise şöyle. Cosmic Respin özelliğini tetiklemek için altı veya daha fazla para sembolü yakalamalısınız. Özellik başladığında temel oyun makaraları yalnızca para sembolleri ve boşlukları içeren özel makaralarla değiştirilir. Tur sırasında ızgaradaki herhangi bir konumda yalnızca para sembolleri veya boşluklar durabilir. Tur başında temel oyunda yakalanan para sembolleri ekranın sonuna yatay modda sağa ve portre modunda aşağı doğru hareket edecektir. Yatay modda ekranın sol tarafında ve portre modunda ekranın üst kısmında her makaranın yanında özellik aracılığıyla kazanabilen, üzerinde farklı ödüllere sahip bir U F O bulunur. Olası ödüller şunlardır. Doğrudan para ödülü. Rastgele on x ile iki yüz elli x toplam bahis arasındadır. Free spinler ondan yüze kadar rastgele sayıda free spin verir. Bu ödülü kazanmak mevcut özellik sona erdikten sonra kazanılan döndürme sayısıyla free spin turunu tetikleyecektir. Çarpan özelliği ise özelliğin sonunda verilen U F O altındaki tüm para sembollerine uygulanacak iki x ile elli x arasında bir çarpan verir. Grand, özelliğin sonunda toplanacak toplam iki bin beş yüz x bahislik doğrudan para ödülü verir. Major özelliği, özelliğin sonunda toplanacak toplam iki yüz elli x bahislik doğrudan para ödülü verir. Minor ise toplam elli x bahisi doğrudan para ödülü olarak verir. Mini özelliği ise özelliğin sonunda toplanacak toplam yirmi x bahis doğrudan para ödülü verir. Tur üç respin ile başlar. Her respinden sonra denk gelen tüm semboller turun sonuna kadar ekranda kalır. Herhangi bir sembol denk geldiğinde respin sayısı üçe sıfırlanır. Durduktan sonra denk gelen semboller ekranın sonuna doğru hareket eder veya yanındaki U F O ızgaradaki olası konumların sayısını her makarada maksimum iki noktaya kadar genişleterek kendi yönünde bir boş alan daha açar. Makaralardan birindeki tüm boşluklar para sembolleriyle dolarsa yanındaki U F O ödülünün kilidi açılır. Tur daha fazla respin kalmadığında veya respinler dahil ızgaradaki tüm pozisyonlar tamamen dolduğunda sona erer. Tur sonunda kilidi açılmış U F O ödülleriyle birlikte tüm para sembollerinden gelen tüm tutarlar toplanır ve ödenir. Sırasıyla on, yirmi veya elli free spin tetiklemek için üç, dört veya beş scatter sembolü yakalamalısınız. Free spin turu bir U F O ödülünden Cosmic Respin özelliğinde kazanılabilir. Özelliği yeniden tetiklemek ve on, yirmi ve elli ek free spin elde etmek için tur sırasında üç, dört veya beş scatter sembolü daha yakalamalısınız. Özellik sırasında iki, üç ve dördüncü makaralarda daha fazla yığılmış wild sembolü bulunan özel makaralar oyundadır.
Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığı yüksektir. Aynı ödeme çizgisinde kazanan kombinasyon başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Çoklu kazanç çizgilerinde kazanırken bütün kazançlar toplam kazanca eklenir. Free spin kazançları ödeme çizgisi kazancına eklenir. Tüm kazançlar taban bahis ile çarpılır. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Free spinler tur tamamlandıktan sonra oyuncuya verilir. Geçmişte yer alan free spin toplam kazancı serinin toplam kazancını içerir. Bu oyunun teorik R T P'si yüzde doksan altı nokta elli altıdır. Respin satın al kullanılırken oyunun R T P'si yüzde doksan altı nokta elli sekizdir. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spin'i başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Minimum bahis dört lirayken maksimum bahis iki bin liradır. Oyundaki arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Siz de hemen parmabet nokta com adresini ziyaret edebilir, Cosmic Cash oyunundan hemen kazanmaya başlayabilirsiniz. Videolarımızı beğeniyor ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız hemen kanalımıza abone olun ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.